Şşt, hadi. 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 Tavukları pişirmişsiniz öyle güzelce.
Tavuk, patates bir yanda, salam, çay, salata.
Aa, çayınızı yapmışsınız. Keyfiniz yerinde. Bunlar koyunlardan da beter korktular. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Yılmaz, ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sürüde Tyson var. Bir haftadır Tyson değişim sürecinde, bir haftada bir bırakacağım. Güzel bir bakım aldım Tyson'a hemen. Zaten kendine geldi. Enerjisi de arttı, toparlandı da. Kondisyonu da yerine geldi. Bugün Tyson'la olacağız. Bir haftada böyle olduysa bir ayda bence daha güzel olacaktır. Hep beraber izleyip göreceğiz bu süreci. Tyson Bey'i şimdi serbest bıraktık. Bakalım bugün ne tecrübeler kazanacak. Yavaş yavaş kendini toparlamış Tyson. Çay yerine geldik yine bugün. Burada çay yapacağız. Musa dayı da geldi. Musa dayının bugün köpekleri fazla. Gel Musa abi gel. Ne kadar köpek getirmişsin ya bugün. Bir senin keçi de getirdim bugün.
Belki yarın keşi getirebilirim arkadaşlar. Burada aşırı bir köpek fazlalığı var. Tyson'ı boğabilirler. O yüzden Tyson'ı koruyacağım. 2, 4 büyük köpek. Şu akbaş gibi olan geliyor. Hepsi de erkek ya. Bugün tam keşin günüydü ama maalesef kaderi berbat Tyson'a gittik. Bunlar yamanlar. Bayağı bir kalabalık. Şu akbaş. Şşt, Hoş. Hoş. Hoş, hoş. Hoş. Tyson'ın etrafını sardılar. Hadi. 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 Küçük bir enik. Bunlar da hep yaşları var. Burada da bir yavru var. Sen yerin belli oldu dün ya. Dün yerin belli oldu ya. Senin.
Belli oldu mu?
Tabii ya. Dün kimse yoktu.
Bu da gelmedi.
Yok.
Bu kimdi? Bu ne?
Bu da bizim köylü.
Bu kalabalık ha.
Bugün zaman daha erken geçer. Bir çay yaparız, güzel bir çay.
Ha vallahi güzel bir çay.
Tamam Tyson dur. Şimdi gidip Musa dayının sürüsünü çevireceğiz.
Ya götür sana ya. Sen götür götür.
Evet geliyor geliyor. Ta gitmişler aşağıya.
<laughs> Ben köpek vallahi. Abi bu ne kadar güzelmiş ya.
Güzel ya diyor. Ta aşağı inmişler ha.
Ya ne? <laughs> O değil mi?
Ha?
O mu?
O aşağı gitmişler ta.
Koyunlar nerede?
Koyunlar diyorum aşağı gitmişler ta.
Yok ya.
Dereye var ya.
Tam o aşağıya.
Tam altta dere var ya, sen o gün yatırmıştın.
Ha.
Şimdi öyle. Ha, gördüler, kaçıyorlar şimdi. Şimdi bir dakikada gelirler ya. Her işim kolay var ya. Değil mi Musa dayı?
<laughs> Herkesi biliyoruz.
<laughs>
Yani babanın ismi ne? Ali. Burada mı?
Dur Tyson dur. Sürüyü çevirelim arkadaşlar. Bayağı bir dağıldı. Musa dayının sürüsü.
Ali Kalman'ı tanıyorum. Tanıyorum.
O akbaşlara bak.
Allah Allah. Sen babanın ismi ne?
Yoksa Ali Kama geçti biz o mu diye
Şimdi bunlar ilk kez drone gördüğü için şaşırıyor tabi.
O benim amca.
Tamam biliyorum şapkalı.
He, o benim amca.
Tamam.
Benim baba.
Koyunları yukarı doğru süreceğiz. Bizim yatak yerimizde.
Geldiler mi?
Geldi geldi, geliyor o ya.
He.
Gel gel.
Değme, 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 değme.
Gel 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 gel. Gel bak, karışma gel.
Abi geldi.
Geldi geldi. Çekildi geldi.
Bunlar kesime mi götürürler?
Yok ya.
Hep üretim.
Bu köpekler bir heyecanlandılar.
Çakur mu? Sen abi köyde mi durursun?
Bakalım burada koyun falan kalmış mı?
Bir zaman duruyor.
Sonra yanlış olmasın.
Bize yer almış sıralarmış.
Yaydıma.
Ha geldim ha.
Burada bir sıkıntı yok. Koyunları topladık.
Yok dışarıda ağır. O nereye gitti?
Kim?
Durumu nereye gitti?
Burada. Sırtta bak. İyi geldi, yattılar koyunlar. Şimdi de çay hazırlıyoruz.
Bizi al, bizi al. Ha bize vurma. O çay çay.
Hoş. Köpek hiç bırakmıyor ya.
Ne yapacağımızı al.
Ha? Sen yaptınız mı? Şu anda çay hazırlıkları devam ediyor.
Kim?
Abi bir arkadaş var, geçisi var iki tane.
O herkes galiba.
Annesini emiyor.
Dayı geçi ne kadar ha şimdi?
Çayımızı içtik. Sohbet üzerine sohbet.
Gençlerin tanesi.
He. Süt.
1,5-2 var mı? Tanesi.
Tyson buraya gel Tyson. Oraya fazla yaklaşma. Seni boğarlar yoksa.
Ha.
Hoş! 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 Gel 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 gel. Şşt. Şu tehlikeli ya. Büyük köpek tehlikeli. Tyson'a karışma gel. Ay.
Acaba yürek yer.
Ha, yürek yürek.
Tyson bu köpeğe de postasını koydu ya. Şaşırdım. Tyson buraya racon kesti ya. Bu büyüsü artık daha tehlikeli olur.
Bu birden boy attı la. Maşallah ne güzel.
Ama iyi bakıyorum şu aralar. Şşt, şu kız. Büyük köpek tehlikeli yoksa böyle bir şey yapmaz ya. Hadi. Hadi oğlum. Bugün durumun nasıl dayı? Yemekleri toplamışsın.
Durum güzeldi. Ozan geldi dayı oldu ya.
Sohbet üzerine sohbet ediyoruz bugün.
Ha, Ozan.
Bugün sohbet boyu değil.
Daha artık da seninle irtibatımı kesiyorum.
Vallahi herhalde yarın siz beni buraya bırakmazsınız.
Ozan gelecek sana. Ben de seni buraya bırakmam ben.
Siz ikili oldunuz.
Kuzuya oradan yayla.
Ha, kuzen orada yere de gelme.
<laughs> Vallahi. Tavukları pişirmişsiniz öyle güzelce.
Tavuk, patates bir yanda, salam, çay, salata, sigara bir yanda.
Aa, çayınızı yapmışsınız. Keyfiniz yerinde. Tabii ne güzel. Ya.
Benimle Ozan daha diyeceklerim var. Şu anda
Yarın beni de bırakmazsınız.
yok, sen yarın buraya bırakamaz, yok.
Yok sen daha bitti.
Hı?
Sen bugün röportajını tamamla gel.
Sen bugün röportajını tamamla.
Vallahi röportaj yaparız yarın artık.
<laughs> Sen yarın direkt Amerikan'a git. <laughs>
<laughs> Bugün iyi ya, böyle zaman geçiyor.
He?
Bugün daha hızlı zaman geçti.
Ha vallahi.
Şşş, dur.
Ya git. Şerefsiz sen.
Dur.
Tyson.
Tam Tyson'a göre. <laughs> Tyson ayarında. Dayı uzatmış ayaklarını. Keyfi yerinde tabi bugün.
Eyvallah eyvallah.
Oyunlar da yamaya vermiş.
Ha bugün röportajını çek git gelmiyorsun.
<laughs> Vallahi yarın bize de bırakmazsınız buraya. Ben yarın geleceğim dayı yine buraya.
Ha? Ha, yarın çoban geliyor.
Çoban yere.
Sen yarın çoban çek.
Çoban.
Ya direkt ben senin yanına göndereyim.
<laughs> Çoban çeker yarın ya.
Git direkt ben git Mert'in yanına git.
Şş, dur dur dur. Şş. Yarın demek çoban ha. Bir de onu çekeriz.
He?
Bir de onunla bir röportaj yaparız.
Ya onunla ya ama konuşun nasıl konuşacağım onu bir röportajını yarın al.
İran ne?
Ha inan.
Buna anlaşamayız dayı ya. Anlaşamayız onunla da ya.
O da çek.
Şşş, tamam. Sus. Ona karışma, o büyük. Şimdi seni bir tutarsa Tyson yerden yere yerden yere. Bu diğerlerine karışabilirsin, sıkıntı yok. Ama ona karışma. Dayının merinos koyunlar da yamaçta.
Abakana bunun büyüse ne olur?
Babasıdır. Bu babasıdır.
Abu.
Tabii.
Ana mı kötü?
Bunu da bir.
Ha, eşek çitme attı Tyson'a.
Onu vermiş ya 20 tane.
Oo, fena kötü vurdu. Tyson bu sefer köpeklerden beklediği darbeyi eşekten yedi.
Allah
İki tane yavru. Biri 8 aylık Tyson. Biri de küçük Spa. Çayımızı burada yaptık, içtik. Artık ayrıldık. Dayımız da eşeğine bindi gidiyor arkadaşlar. Köpeklere Tyson çok çarpıştı ama hiç böyle korku belirtisi göstermedi. O büyük köpeğe bile posta koydu. Güzellik abidesi. Adam adam. Bugün gözüme iyice girdi kerata. Yediğinin hakkını %100 veren bir köpek yani. Bir tane inek geldi arkadaşlar sürünün yanına tek başına. Tyson şimdi onu sürünün içine bırakmayacak. Nereden çıktı bu inek tek başına böyle ya? Fazla yaklaşma, fazla yaklaşma. Sürünün içine bırakmayacak dedik. Sürünün içine kovalıyor. Hay! Ama uzaklaştırdı. Bayağı bir ineği uzaklaştırdı arkadaşlar. Çok inatçı, peşinde bırakmıyor. Tay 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 tay. Ha! Güzel uzaklaştırdı. Çok beğendim. Aferin benim oğluma ya. Tam görev bilincinde bir adam. Görevin tam bilincinde. Tyson. Tyson. Komşumuz aradı arkadaşlar. İnekleri toplamaya gelmişler. Yani inekler şu an biraz dağınık. Onlar da yorulmuşlar. Şimdi de inekleri böyle drone ile biraz kovalamaya çalış. İlk kez böyle bir şey deneyeceğim. Bakalım acaba korkacaklar mı yoksa hiç umursamayacaklar mı? Şimdi göreceğiz. Şahin abi yanına doğru gidelim. Çok hızlıyız ama şu anda çarpacağız resmen. Yukarıyı işaret ediyor. İnekler yukarıda. Yorulmuşlar. Bayağı bir dağınıktı bu inekler. Zaten biraz önce bir tane de gördük. Tyson kovaladı. Bayağı bir her yere dağılmışlar inekler. Bakalım şimdi arkadan yanaşalım arkadaşlar. Şöyle korkutmayı deneyelim ama hiç korkacaklarını zannetmiyorum. Koyunlar korkuyor da inekler korkmaz ya. Şöyle manevra yapalım birazcık. Gelip gidelim böyle korkutmaya çalışalım ama. Bakın bir inek birazcık tedirginleşti. Ortadaki inek. Korkma belirtileri var. Bunda hiç hareket yok. Şöyle üzerine doğru hızlıca uçuruyorum. Ama hiç tepki vermiyor bu.
İlk kez böyle bir şey yapıyorum. Koyunları kovaladık ama o inekleri de kovalayacağız. İnekler de korktular. İnekler korkmaz diye düşündüm ama ineklere fena gidiyorlar. <laughs> Oo. Topladık inekleri. Bunlar koyunlardan da beter korktular. Çok iyi oldu ya. İnekleri istediğimiz yere sürebiliriz artık. Bunlar acayip korktular ya. Şahin abinin ayağına kadar getirdik. O teşekkür ediyor. Bayağı iş görüyor drone ya. Hem bana yarar var hem de çevremizdeki insanlara. Bundan sonra demek ki inekleri de kovalayabiliriz. Bakalım Mehmet'le de yapıyor. Şahin abinin oğlu o da. O da çok sevindi. O da mutlu oldu arkadaşlar drone'u görünce. Onlara bir kolaylık sağlamış olduk. Çok sevindi ya kerata. Tyson'ın etini de buraya astım arkadaşlar. Buradan yiyebilecek. Böyle yere koymuyorum ki pislenmesin. Oradan istediği gibi yiyebiliyor. Bugün Tyson kendini yine kanıtladın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.